Senin aklını alacağım Kamuran. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Kolay gelsin Kamuran.
Oo Şerife. Ne hoş olmuşsun.
Yok ya, bir ruj sürdüm işte. Hapishanede sana yaramış. Çok yakışıklı görünüyorsun. Nikah işimiz de yarım kalmasaydı.
Şerife çek şu elini.
Ya sen bana nasıl davranıyorsun böyle ya? Ben karnımda senin çocuğunu taşıyorum, farkında mısın? Kamuran bak, bu işi temizleyeceksin. O yarım kalan nikahımızı bitireceğiz, anladın mı beni?
Tüh. Ya bizim nikah yarım kaldı değil mi? Ben bunu nasıl unuttum Şerife? Bak koş anneni babanı al gel. Bu yarım kalan işi bitirelim hadi. Kızım mal mal bakma bana. Anneni babana al gel. Bu yarım kalan işi bitirelim diyorum. Koşsana. Bak hala duruyor ya. Koş. Koş Şerife koş. Oha. Abi sen ne yaptın böyle ya? Necip Hünkaroğlu. Sen ne kirli çıkıymışsın. Ulan böyle servet mi olur be?
Anne, baba. Kamuran sizi çağırıyor.
Kamuran mı?
Aa, ne yapacak ki bu adam bizi gece gece?
Ya annenle babanı çağır da şu yarım kalan nikah işini halledelim dedi.
Ana.
Kız öyle mi dedi sahiden? Hadi gidelim o zaman. Hadi.
Gel.
Beyim, bizi çağırtmışsın.
Evet Hüsnü, ben çağırttım sizi. Şimdi ben içeride uzun uzun düşündüm. Artık abim de olmadığına göre, özellikle bizim yarım kalan nikah meselemiz başta olmak üzere, hayatımda beni doğrudan ilgilendiren konularda artık kendi kararımı vereceğim. Hüsnü, hepinizi bu konaktan kovuyorum.
Ne?
Duydun lan beni. Karını, kızını al, defol git bu konaktan.
Hüsnü?
Beyim.
Lan duydun beni. Bu konaktan defol git diyorum sana.
Remziye. Kızını da al, çık buradan hadi.
Ama Hüsnü.
Çık dedim lan!
Gördün değil mi anne hayvanı? Ne yapacağız biz şimdi?
Kız ne bileyim ben anlamadım ki. Şok oldum. Ne bileyim ne yapacağım.